Ogün Bey, sizin için ve bu festival nasıl geçti? Jüriler, filmler, yeni bir dil oluştuğu söylendi bize Çukurca tarafından. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet, biz 10. yılımıza geldik. Artık olgunlaşmış bir festival olduk.
Hı hı.
İstanbul'un ve Türkiye'nin en önemli kültür sanat etkinliklerinden biri haline geldi festivalimiz. Bu yönüyle çok mutluyuz. Bugün burada ödül töreninde Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz. Ortam da çok güzel gerçekten.
Evet.
Bizim festivalimizin yeni bir sinema dili oluşturması şöyle olabilir. Biz bu yıl mesela örnek vereyim size 10 ulusal film yarışmasından 5 tanesi ilk film.
Evet.
Birçoğu da bizim endüstri köşemizde, endüstri bölümümüzde filmlerini geliştirdiler. Dolayısıyla festivalimizin genç sinemacılara, genç yönetmenlere müthiş bir katkı sunduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu bize mutluluk verici, Türk sinemasına yaptığımız katkı dolayısıyla.
Peki size şöyle bir sorum var. Geri dönüşler nasıl oluyor? Yani yurt dışından, diğer film otoritelerinden, yani bizim yerel dilimiz ve yerel isimlerimiz dışında size geri dönüşler nasıl oldu bu sene?
Yani biz festivalimiz çok beğeniliyor.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim. Bize gurur verici bir durum bu. Bizim dünyanın her yerinden konuklarımız var.
Evet.
Sydney'den bile konuğumuz var. Düşünün yani dünyanın bir ucu. Her sene biz zaten bunu başarabiliyoruz.
Hı hı.
Dünyanın her yerinden yönetmenleri, sinemacıları İstanbul'da buluşturup bizim sinema severlerle, yönetmenlerimizle buluşturabiliyoruz. Bu anlamda çok önemli bir etkinlik.
Evet.
Bu etkileşimden çok güzel çıktılar olabiliyor.
Hı hı.
Bunların geri dönüşü de bize oluyor. Hep herkes çok memnun ve teşekkür ediyorlar. Biz de onlara katıldıkları için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Görüşmek üzere, kolay gelsin.
Görüşürüz. Çok sağ olun.